Hepinize merhaba hd ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Daha doğrusu arkadaşlar videomuzda şöyle yapacağız. Karşı atak yani dünya sıralamasında ilk 250'ye bakacağız. Arkadaşlar dün akşam gerçekten akşam ondan sonra baktım. Yani 250 kişi içerisinde yaklaşık 30'a yakın Türk vardı. Ve yaptığı maçları da inceledim ama gerçekten değişik şeyler yine yapmışlar. Biz onları ifşa etmeye çalışacağız. Bu ifşadan ziyade arkadaşlar daha çok bunlara bir şey böyle hani bunları yapmayan kişilere de aynı şekilde bunları öğüt vermiş olacağız. Ama biliyorsunuz dün akşam yine bir Şampiyonlar Ligi etkinliği geldi. Gelecek daha doğrusu. Hemen öncelikle onu bir inceleyelim. Şöyle tabii ki mesaj kutumuza gelelim. Ve gördüğünüz gibi şu bilgiye girelim. Bu arada şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Son 16 çok yakında UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğinde geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin grup aşaması bölümü sona erecek ve ana bölümdeki tüm grup aşaması puan teklifleri son 16 puan olarak güncellenecek. Zamanın varken grup aşaması puanlar ve oyuncuları için oynamaya devam et diyor. Yani arkadaşlar büyük ihtimal bu grup aşamasında kazandığımız puanlar son 16'ya aktarılacak gibi gözüküyor. Öyle gözüküyor. Ama sizler daha da garanti olsun diyorsanız hani puanlarınızı grup aşamalarında harcayıp bekleyebilirsiniz. Ne zaman şu an geleceği belli değil. Ama Şubat'tan sonra gelecek. Çünkü zaten biliyorsunuz orada Şubat yazıyordu. Şubat'ta etkinlik açık olacak. Belki ilk haftası gelir, belki ikinci haftası. Bunu da bilgisini vereyim. Ayrıca şu TOT'ta da şeyi göstereyim arkadaşlar. Şu görevlere gelelim. Ondan sonra ifşamıza geçeceğiz. TOT'ta şu an gördüğünüz gibi bazı görevler var. Buradan TOT puanı alın. Mesela kadronuza 3 tane TOT oyuncusu aldığınızda 25 puan veriyor. 5 tane TOT oyuncusu aldığınızda 50 puan veriyor. Yani 50 TOTY puanı veriyor. Aynı zamanda da yine bu TOTY puanlarını aldığınızda arkadaşlar pozisyon puanları almak için de 500 puan falan istiyor. Onları da yapıyorsunuz ve bu şekilde pozisyon puanları da alabiliyorsunuz. Bunları da bu şekilde değerlendirin. Pazardan gidip TOTY oyuncusu alabilirsiniz. Mesela arkadaşlar Virgil var, 82'lik defans, 450'ye falan rahat şekilde alabiliyorsunuz. Kadronuzda yapın, bu görevleri yapın. Tekrar pazarda bunları satabilirsiniz. Çok da önemli değil. Şöyle yapalım. Bazıları bu becerileri nereden kasıyorsun diyorlar. Örnek şöyle hemen başlayalım. Mağazamıza gideceğiz. Mağazamızda tabii ki lig puanlarımız var bizim. Hemen şöyle lig puanlara geldik. Şimdi gördüğünüz gibi benim yaklaşık 2081 tane lig puanım var. Ortalama 3 tane beceri boost'u açacağız burada. Toplamda 30, 60, 90 tane normal beceri boost'u alacağız ve diğerlerini alacağız. Hemen şöyle hızlıca alalım. Ayrıca tabii ki ben sürekli arkadaşlar karşı atak maçlarında oynuyorum ve dediğim gibi ben pozisyonumu çok da önemsemiyorum. O yüzden de karşı ataktan da bayağı bir beceri boost'u alıyorum günlük dediğim gibi. Zaten bunun bir videosunu yapmıştım. Şöyle paketimizi açalım da evet. Bunun zaten sizlere videosunu yapmıştım. Evet, burada bitti. Şu an karşı atakta gördüğünüz gibi Şu an benim buradaki paketlerin evet bir tanesi boş kalmış. Onu da daha büyük ihtimal sonra oynarım diye yapmışımdır. Şu an gördüğünüz gibi paketleri mümkün olunca ben burada dolu tutuyorum ve bittiğinde hepsini açıyorum. Ortalama zaten bunu söylemiştim, 200'e yakın günlük beceri boost alabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir şey. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ifşamıza gelelim arkadaşlar. Bu gerçekten aslında ifşa değil. Bu oynamayan, bunu yapmayan arkadaşlarıma örnek göstermek amaçlıdır. Eminim bu arkadaşlarımız ban yiyecektir. Hemen şöyle gelelim liderlik tablosuna ve başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi ilk 10'da bir tane Türk var ve hemen şöyle üstüne tıklayalım. Evet, şu an 103 gen. Gerçekten hani şöyle bir 11'ine de bakalım. Bu arada Türk mü değil mi onu da bilmiyoruz. Rus da olabilir arkadaşlar. Evet, ama Türk bayrağı vardı. Şu an yaptığı maçlara baktık. Şu an gördüğünüz gibi yaptığı son 3 maç 74, 74 ve 75 genler. Ve çok da kasmamış. 5-0, 5-0, 3-0'da bırakmış. Ama gerçekten bu hesaplar büyük ihtimal ban yiyecek arkadaşlar. Hani o şekilde şey yapın. Sizler de boşuna o bug'ı uygulamayın. Bug biliyorsunuz ben de geçen sene bir bug yapmıştım. Ve Prime Icon Ronaldo'yu almıştım o bug'la. Maalesef ki oyunun hani açık olmasına rağmen bu kendi kuralları içerisinde bir hile olarak geçiyor ve ban yiyorsunuz. Ben şöyle biliyorsunuz hani sütten ağzı yanan gerçekten yoğurdu üfleyerek yiyor arkadaşlar. Bizim başımıza geldiği için biz de artık bug olayını abartmıyoruz ve yapmıyoruz daha doğrusu. Evet, şu an Ali Yusuf'a bakalım. Şu an Ali Yusuf da 102 gen. Bakalım. Evet, kadrosu gerçekten hani arkadaşlar bu kadrolara yazık olacak. Hani eğer normal oynamadıysanız. Evet, bu da yapmış. Gördüğünüz gibi bir tane 100 genle oynamış ama yine 73 büyük ihtimal orada bug'ı uygulayamadığı için de 100 genle oynamış. Ama yine 73 ve 75 genlerle oynamış Ali Yusuf. Gerçekten kardeşlerim burada bunları kendi hesabınıza yapmayın. Yapıyorsanız yan hesaplar yapın ve o şekilde de yine yapabilirsiniz. En son Ali Yusuf'u incelemiştik. Bu arada Santiago Kızılelma Ligi'nde 3. Türk'ümüz. Bakalım. Yine 101 gen. 101 aslında arkadaşlar normalde zaten bu saat 10'da yenilendiğinde ilk 250 rahat şekilde girebilirsiniz. Hani boşuna bunu yapıyorsunuz. Boşuna yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi iki tarafta da FIFA şampiyonasına yükselmiş. Maç geçmişine baktığımızda yine 75-74 ve 75-75'liklerle oynamış. Gerçekten ben gerek görmüyorum açıkçası arkadaşlar. Çok da önemli değil. Kadronuzu zaten o genlere getirdiğinizde yine buralarda olacaksınız. Bu bizim 3. Türk'ümüzü. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım ilk 50'de evet 3 tane Türk var. 50'den sonra bir tane daha Türk var. Evet, ona da bakalım. Bu arada dediğim gibi Türk bayrağı da yapmış olabilirler. Bundan emin değilim. Bunun maç geçmişini göstermiyor. Bu 4. Türktü. Evet, şöyle devam edelim.
Bu 53'te miydi? Evet, 53'te bir tane vardı galiba. Evet, 53'te vardı. Şu an Yiğit Baran var Göktürk Ligi'nde. Gerçekten arkadaşlar 100 gen. Şöyle bir kadrosuna bakalım bunun. Evet, kadrosu gerçekten güzel. Hani bu hesaplara yazık etmeyin. İnşallah sen de yapmıyorsundur. Maalesef ki bu da yapıyor bug'ı. İnşallah ban yemezsiniz, görülmezsiniz. Ama tabii ki öyle bir lüksünüz yok. Gerçekten sizler bunu arkadaşlar kesinlikle yapmayın. Evet, devam edelim şöyle. Biz bu arada Yiğit Baran'da mıydık? Galiba öyleydik. Bakalım Yiğit Baran geçtik mi? Evet, Yiğit Baran. Devam ediyoruz. Bu bizim 5. Türkümüzdü. 6. Türkümüz Kral Topçu ve 98 gen. Evet, bakalım. Büyük ihtimal 98 gense kesinlikle yapmıştır diye umuyorum. Evet. Ama bu maçları berabere bitmiş. Bug'ı tam uygulamamış galiba ya da maç yapmamış. Bilemiyoruz onu. Ama Kral Topçu da yine bug'ı uygulananlar arasında. Şöyle devam edelim. Bakalım. Kral Topçu'da baktık. Şu an Uprek diye biri var. 99 gen. Arkadaşlar gerçekten bu hesaplarınıza yazık etmeyin. Hani gerek yok. Hiç gerek yok buna. Şöyle kadrosuna baktığımızda Insige'yi almış. Şampiyonlar Ligi'nden daha doğrusu ya da almış olabilir. Güzel kadrosu var yani Türk Galatasaray'da ağırlıklı bir kadro diyebilirim. Ama bakalım maç geçmişinde neler yapmış. Evet. Aynı bug uygulamış. Gerçekten bu bug'ı hani ben uygulamaya gerek görmüyorum. Bakalım arkadaşlar. Bu bizim 7. galiba. 7. Türkümüzdü. Normalde evet. Uprek. Şöyle devam edelim. Evet. Cristiano Ronaldo 44. Şimdi arkadaşlar çok da hani şöyle şeye gerek var mı bilmiyorum. Hani hepsine bakmaya gerek var mı? Bayağı var. Hatta şöyle yapalım. Şimdi ben şunu göstereyim. Mesela Cristiano Ronaldo 44, toplamda 8. Türk oldu. Şöyle bakalım kaç tane var. No Escape, evet 9. Türkümüz ve ilk 100, 250 içerisinde. Şöyle devam edelim. Evet, Bora Jaja 10. Türkümüz. Şöyle Türkleri ifşa edelim. Tabii ki bunların içerisinde bu arada genlerini de unutma, genlerine bakalım şöyle. 99 gen, diğeri 97 gen. Evet. Şu an 10. Türk, 11 galiba öyleydi. Evet, bir tane daha var. Draven Force 95 gen. Gerçekten bunların ben arkadaşlar hani Vedat Pazar 97 gen. Büyük ihtimal yani bunlar bug'ı uyguluyordur. Umut Ali yine 99 gen. Dediğim gibi arkadaşlar dün akşam gerçekten hani saat 10'dan sonra bayağı bir Türk vardı. Hani bunları yapmamıza gerçekten gerek yok. Kemal 97 gen. Zaten sırıtıyor da şu 97'likler arkadaşlar, 98'likler emin olun hani bug yapan kişiler, sadece Türkleri görmeyin. Mesela şu Ermenistan yazan ya Vahan yazan Gördüğünüz gibi 97 gen, o da büyük ihtimal yapmıştır. Şöyle, evet. Son Lütfü Yılmaz Öz ve Nike. Evet. Bunlar da büyük ihtimal yapmıştır. Hatta şu Nike ve Lütfü Öz Yılmaz'a bakalım. Büyük ihtimal ben yaptı diye umuyorum. Önce bir kadrosuna bakalım. Kadrosu gördüğünüz gibi fena bir kadro değil. Gerçekten de hani eğer ban yersen kadrona da yazık olacak. Şöyle bu geçmişlere de bakalım. Evet. Yine bug uygulayanlar arasında bizim dediğim gibi bunları şöyle bir ana menümüze gelelim arkadaşlar. Evet, bu arada beceri boostumuz galiba artmış. Ona da bir bakalım hangisi artmış. Onu da geliştirelim. Evet, uzun pas ve iki tane oyuncumuzu aynı zamanda 9. seviyede getirmiş olalım. Güzel oldu. Evet. Bunu da güzel yapmış olduk. Dediğim gibi Ronaldo'yu arkadaşlar aldığımızda kadromuz otomatikmen 100 gene çıkacak. Bu da mükemmel olacak. Ronaldo'yu hesapladım arkadaşlar. Ortalama 10 gün demiştim. Şu an 6 güne düşürdüm. Çünkü bazı yerlerden yine beceri boostları geldi. Bu görevlerden onları da ben size söyleyeyim. Şimdi önemli bir hususa geliyorum. Gerçekten bu ifşa amaçlı değildir. Bu bug'ı yapmayanlar için son uyarıdır. Yani şöyle uyarıdır arkadaşlar. Yapmayın yani. Çünkü ban yersiniz. Belli bir hesabınız vardır eminim. Ve ona da emek harcıyorsunuzdur. Emek harcayarak da arkadaşlar belli bir seviyeye getiriyorsunuz. Belli bir gene getiriyorsunuz. Hatta daha da önemlisi arkadaşlar, onu da bir emeğiniz var. Zamanınız var. Yani zamanınızı ona harcamışsınızdır. Ve bir şeyi amacı olmayan bir şeye bug yaparak da hesabınızı boşuna kaybetmeyin. Bu benim sizlere tavsiyemdir. Benim sizlere gerçekten bu bir ricamdır. Lütfen yapmayın bunları. Biz dediğimiz gibi biz de yaptık zamanında ve ban yedik ve gerçekten benim yanlış hatırlamıyorsam 110 gen hesabım vardı ve banla gitti 110 gen hesabım. Ama bunlara değdi mi? Bence açıkçası değmedi. Hiç de gerek yoktu. Şu an dediğim gibi sütten ağzı yanan arkadaşlar yoğurdu gerçekten üfleyerek yiyor. Sizler de yapmayın. Bir videomuzda sonuna geldik. Yarın veya arkadaşlar diğer günlerde inşallah daha güzel videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.